Sevgili Beylikdüzü nokta com nokta tr izleyicileri, gelecek yılın baş pehlivanı e, belirlenmesi amacıyla e, seçim yapıldı burada. Siz ağalığı aldınız. Bölgemiz iş adamlarından Ufuk İnan Bey'le halisane duygularını alacağız. İkincisi tertiplenecek de siz baş ağasınız.
Büyük orta pehlivanlarımız. Kura çekenler sıraya dizilsin.
Buyurun, duygularınızı alalım.
Kura çekmeyenler de çok acele kurallarını çekmek üzere er meydanına gelsinler.
Ee, evet, e, bu sene altı yüz elli beşinci Kırkpınar güreşleri yapılacak.
Büyük ortalar.
Hayırlı uğurlu olur inşallah. Ee, biz de Beylikdüzü'nde ilkini yaptığımız e, Yağlı Güreş Festivali'ni artık geleneksel hale getireceğiz.
Özkan Yılmaz. Kürşat Korkmaz.
İskender abimiz tabii tecrübeli. Ben daha çok yeniyim ama kendisinden ve buraya teşrif eden ağalarımızdan alacağımız dersler var. Ve önümüzdeki yılda Beylikdüzü'ne yakışır şekilde bu, bu düzenlediğimiz organizasyon da güzel oldu ama daha ileri taşıyacağız, daha güzel olacak ve güreşte de artık Beylikdüzü'nün ismi olacak.
Baş pehlivanlık puanlama güreşlerinde Salih Dönüm galip. Minik teşvik pehlivanları puanlama saatimiz gelmiştir.
Peki e, Beylikdüzü ismi olurken Beylikdüzü'nden sporcular, pehlivanlar yetiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki Beylikdüzü üç yüz bin nüfusa dayanan bir şey, yeni bir ilçe ama kalabalık bir ilçemiz var. Tabii ki burada okullarla beraber, spor kulüpleriyle beraber çalışacağız. Bir sonraki, bir sene sonraki yapılacak güreşlerde bizim Beylikdüzü'nün çocukları da olacak. Daha da mutlu olacağız.
Ya Ufuk Bey şöyle diyelim, siz e, yapı e, üzerine çalışıyorsunuz, inşaat üzerine.
Değerli güreşseverler, kıymetli konuklar. Ahmet Usta, davullar.
Bu da bir nevi atasporunun Beylikdüzü'nde yapılanması.
Davullar.
İkincisi bu şekilde diyelim ve size yakışacağını düşünerek başarılar diliyoruz.
Değerli güreşseverler, kıymetli konuklar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Büyük orta pehlivanları ikinci tur.
Sağ olun.